Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere Discord botlarımıza site yapacağız. Ee, video geçmeden önce kanalıma abone olup ve video like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Nasıl bir site yapacağız derseniz arkadaşlar, öncelikle benim e, kendi botumun yapmış olduğum Vortex Bot M L'yi göstereyim sizlere arkadaşlar. E, bunun nokta M L alımını bir dahaki bir dahaki çekeceğim videoda göstereceğim. Nasıl alınır vesaire. Şimdi bunu yapacağımız siteyi buna benzer olacak. Bunun aynısını tabii ki de sizlere göstermeyeceğim ama şu şekilde gezdireyim sizi. Burada yorumlarımız var. Burada Discord sunucumuz vesaire şu şekilde. Ee, ben bunu kendim biraz uğraştım, ayarladım. Ee, şimdi bizi iki siteden yapacağız. Ee, ihtiyacımız olan Colorlib ile GitHub. Bir de Glitch C H bize yardımcı olacak bu siteyi yaparken. Basit bir bot sitesi yapacağız. Kendi botumuza ait bir site. Colorlib'den bir e, template belirlememiz lazım. E, ben bunun linkini koyacağım yine sizlere. Şimdi buraya bu linke tıklayıp geldiğinizde şöyle te temalar var. Buradan herhangi bir tanesini beğenin. E, niye bir tane niye bir tanesini beğeniyorum? Çünkü herkes aynı şeyi yaparsa hoş durmaz. Özentilik gibi olur. E, bu hoş gibi duruyor da bakalım, böyle bir ben bir tane beğeneyim kendime video video için. Video önce bakmadım aslında. Benim siteyi de buldum buradan da çok derinlerde, yani herkes bulamaz. Şunu bir yapalım biz en iyisi. Bunu yapalım. Bunu tıkladığımız, evet, şimdi şu tıkladık diyelim beğendiğimiz bir tanesine. Bu şekilde download, buradan izleyebiliriz. Bakalım nasıl bir siteymiş. Şimdi bakalım, açılacak herhalde. Böyle bir şey işte. Niye açılmadı bu? Neyse kapatalım. Şimdi buradan download tıklayıp indirimi, indireceğiz biz bunu. Evet, buradan birazcık bekleyeceğiz. Evet, böyle bu şekilde manup nokta zip diye bir dosya iniyor. Hızlı bir şekilde indirdikten sonra şimdi şu şekilde masa üstüne atıyoruz bunu. İnerse tabii. Bugün inecek Allah'ın izniyle. Ee, oynarken biz de GitHub'a girelim. GitHub'tan bir tane hesap oluşturuyorsunuz. Çok basit hesap oluşturması. Hesap oluşturduktan sonra e, şöyle göstereyim. Buradan hesabınıza geliyorsunuz. Şuraya sol üstteki şeye tıklayın, işte şuraya kedi logosuna. Bunu da masa üstüne atalım, inmiş. Şunu masa üstüne attıktan sonra buraya klasör olarak çıkart diyoruz.
Evet, klasör olarak çıkart dediğimiz zaman şu şekilde geliyor. Bunu silebiliriz artık, bu zip'i. Ben burada denemelik olarak denediğim bir sürü var site vesaireler. Ee, ilk site yaparken birazcık zorlanmıştım. Kendim deneyerek öğrendim aslında. Şimdi e, buraya tıkladığımız zaman bu ekran karşısına gelecek. Sonrasında new, new diye bir şey var şurada. Şu new'e tıklıyoruz. Yeni bir tane GitHub oluşturuyoruz. Buraya da isim yazmamız gerekiyor. Video site diyeceğim ben buraya. Siz de istediğiniz yazabilirsiniz. Buradan sonra private. Private de kapalı, yani sizden başka kimse göremeyecek anlamına geliyor. Ondan sonra şuradan create repos, her neyse, <laughs> İngilizcem kötü. Ee, buraya gel, oraya tıkladıktan sonra upload'a tık, şuradaki upload'a, yani dosya yükleyeceğiz. Şimdi buraya yüklemede birazcık sıkıntılı olabilir, eksik yükleyebilir, o yüzden. Bunlar neymiş? Şunu kapatalım. Manup'e geleceğiz, şu Manup'e. Şimdi bunları yüklerken Allah, yanlış bir şeye tıkladık. Neyse. Şimdi şu dosya, şuradaki dosyaları yükleyeceğiz. Nasıl yükleyeceğiz? Şimdi şunları ayrı yükleyeceğiz. Şu site H T M L'leri. Şunları ayrı, dosyaları ayrı yükleyeceğiz. Şimdi şu şekilde hızlıca atalım dokuz dosya. Şuradan kontrol edelim dokuz tanesi olmuş mu diye. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. dokuz tane yüklendi. Çünkü arada bir eksik yükleyebiliyor. Benim başıma çok geldi. Şimdi bunları da tek tek atalım. Şu şekilde birazcık bekletecek, bekletecek bizi ama. Siz de Discord sunucuma gelip açıklama kısmındaki Discord sunucuma, e, açıklama kısmındaki linke tıklayıp Discord sunucuma gelebilirsiniz. Sizlere ya daha çok yardımcı olurum. Ee, evet, bunun I M G'leri de yükleyelim. elli yedi tane fotoğraf varmış. Discord sunucuma şu şekilde kod vesaire de paylaşıyoruz. Kanalda abone olun işte. Uğraşıyoruz o kadar, bir sürü video çekiyoruz. Abone olmuyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Bakalım otuz tane. Hmm, bu arada istek üzerine çekiyorum bu videoyu. Ee, videonun girişine zaten koyarım isteyen kişiyi. <laughs> Söylemeyi unuttum. Teşekkür amaçlı mesajını koyarım. Kim istedi hatırlamıyorum şimdi ama bulurum yani yorumlarda. Bulur koyarız işte ya. Biraz bekletecek bizi. elli yedi tamam. J S'yi yükleyelim. Sonra Source'yu yükleyeceğiz ve bitecek. Bunları tek tek yüklememin sebebi e, zaman aşımına uğradıkları zaman, evet, evet zaman aşımına uğradığı zaman e, yüklemiyor. Yani yüklüyormuş gibi gösteriyor. Buradan tek tek bakıp bulamayız. Sonra bunu kaydettikten sonra gite, şey, glitch'e bir yüklüyoruz. <laughs> Bir bakmışız yarısı var, senin yarısı yok. Bir şeyler eksik.
Evet, yüklenecek Allah'ın izniyle. sekiz, altı, yedi, evet sekiz. Şimdi bu şekilde yükledikten sonra en alta geliyoruz. Community Change diyoruz. Kayıt ediyoruz dosyaları. O kayıt olurken biz de buradan New Project diyoruz. New Project Hello Web, web sayfası işte. Yani şu üsttekini kullanıyoruz. Üsttekinden bir tane açtıktan sonra şurayı bir kapatalım. Buradan hazır dosyalar açılıyor. H T M L dosyaları. Şimdi buradan Tools'a geliyoruz. Tools'a geldikten sonra Import and Export. Buradan e, Import for e, nasıl diyeyim? Siz eğer GitHub hesabınıza bağlı değilse buradan e, GitHub hesabınıza bağlayın der zaten. E, bağladıktan sonra böyle bir, bir şey olması lazım burada. Sonra export to GitHub diyeceğiz ama export diyeceğiz. Bir dakika, import pardon. Export nereden çıktı? Import diyeceğiz. Import tabi bu yüklenmiş olacak. Bir bekleyelim yüklensin. Bugün çok beklettik videoyu. Ben boş geçmesin diye konuşmaya çalışıyorum. Konuşmayı da beceremiyorum zaten. Olacak inşallah bugün. Sizler de abone olup yorum yorum atın. İstek videolarınızı söyleyin. Bir şeyler yapın işte. Hmm. Evet, bekliyoruz yine. Beklemeye devam ediyoruz. Bekleyelim bakalım. Çok uzun oldu video ama normal basit bir site yapacağız ya. Ben bir video durdurayım en iyisi. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bir dakika. Şimdi bir yüklendiğimizde böyle bir ekran olacak. Şimdi biz ne yapacağız burada, ne bok yiyeceğiz derseniz bir dakika şunu bir kapatalım. Heh. Şimdi şuradaki U R L kısmındaki şurayı kopyalayacağız. Şu İsmailcan yazan tarafı şu şurayı sadece şurayı kopyalayacağız. Ondan sonra e, glitch'e geleceğiz. Tools, Import and Export, Export, ay import the form. Buraya yapıştıracağız. Tamam diyeceğiz. Importlanacak şimdi GitHub'dan. Yani GitHub'daki dosyalar direkt buraya yüklenecek. Evet, bu şekilde yüklendi. Şimdi show diyelim. Show'dan bir sitemize bakalım. Gördüğünüz gibi sitemiz basit bir şekilde kurduk. Görüyorsunuz, yaptık bir şeyler. Uğraşıyoruz aga. Evet. Şimdi bunu editleme kısmı birazcık basitçe anlatayım, göstereyim, yapayım bir şeyler. Şimdi bakalım nereye editleyebiliriz. Şöyle Manuka gelelim. Bu fotoğrafları değiştirebilirsiniz. Ticket micket var. Şimdi o yazıları biz bir değişelim. Şu logodan vesaireden. Evet. Neymiş? Blog blog yazıyor. Nerede orası? Şuradan bulalım. Birazcık aşağı indiğimiz zaman şu şekilde index home yazıyor. Home ana sayfa oluyor. Ana Ana sayfa. About hakkımızda. Hakkımızda. Bu e, yazdığımız şey göstereyim size. Ana sayfa index H T M L, yani sitenin sonuna index H T M L ekliyor. Ben mesela YouTube ekleyeyim buraya. Hakkımızda şuraya YouTube ekleyeyim. YouTube'a yazayım. T büyük ya bak, T büyük olunca daha hoş duruyor bence. Şuradan YouTube kanalımı koyalım mesela. YouTube kanalımın linkini alayım. Buraya yapıştıralım komple. Evet, yapıştırdığımız zaman şöyle bir sayfa, bak kendi kendi sayfa yeniliyor, görüyor musunuz mu? Buradan sayfa bak, bir harf değiştirelim. YouTube ber yapalım burayı. Bak bak kendi kendine sayfa yeniliyor. Görüyor musun? Bak özelliğe bak. Hemen canlı şekilde değişiyor. Evet, YouTube'a yazan yere tıklayalım. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi hemen YouTube sayfasına atıyor bizi. Çünkü biz YouTube yazan yere şu linki yapıştırdık. Bu class bölümü de şey işte bu YouTube'un YouTube'un altındaki açılan sekmeler. Şu, şunlar. Şunlar class. Bunları zaten bakarak kodlamaları C T R L C, C T R L V vesaire yaparak da ayarlayabilirsiniz. Bu ticket yerine mesela bota oy ver. Oy ver yapalım. Bak hemen sayfayı yeniliyor, görüyor musunuz? <laughs> Şuraya da link koyarız. Şu linke giderler, bota oy verirler vesaire. Bak bota oy ver oldu. Tıklıyorlar. Hemen nereye gidiyorlar? Bota oy ver. Evet, buraya gidiyorlar. Abone oluyorlar. <laughs> Bu şekilde ayarlıyoruz. İşte kafanıza göre takılın. Ee, bakalım başka anlatacak bir şeyim yok. Ee, bir de şey var. Heh, şunu da söyleyeyim. Bu ManyUp yazan yere logonuzu koymak istiyorsanız bu dosyaları yüklemeden önce şurada img logo P N G yazıyor. Onu da göstereyim. Şuradan img, şuradaki dosyanın adı img dosyasının içindeki logo nokta P N G'deki fotoğrafmış. Logo nokta P N G. Bu, bunun yerine başka bir şey koyabilirsiniz. Mesela bu, bu, bu fotoğrafı koyun. Adına logo nokta P N G yapın. Buradaki fotoğraf o olur. Yani logo. Buna da bunların hepsini ayarlayıp değiştirebilirsiniz. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız açıklama kısmına yorumlarınızı, istek videolarınızı belirtin. Abone olmayı ve kanala <laughs> abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.